Metinde verilen duyular nasıl bulunur? Şimdi 5 duyu organımız var. Görme, duyma, dokunma, koklama, değil mi? Bu duyu organlarımıza göre hangilerine hitap edilmiş metne buna bakacağız. Rengarenk çiçekler. Burada çiçeklerin rengarenk olduğunu biliyorsa ne yapmıştır? Görmüştür. Görme duyusuna hitap etmiştir. Mis gibi kokuyordu. Bakın koklama duygusuna hitap etmiş. Sarı siyah arıcık ve yine görme duyusuna hitap etmiş. Vız vız ederek. Şimdi vız vız ettiğini ne yapıyor? Duyuyor. Duyma duyusuna da hitap edilmiş. Lezzetli mi lezzetli? Ne yapmış? Tadma duyusuna hitap edilmiş. Bunu da yemiş ve ballar topluyordu diyor. Burada ne var? Dokunmayla ilgili herhangi bir bilgi veya metin, bir satır geçmemiş. O zaman burada hangisine değinilmemiş? Dokunma duyusuna değinilmemiş. Metinle özellikle takip ederken 5 duyu organınızı aklınızda bulundurun. Her okuduğunuz metinde hangi duyu organına hitap ediyor, hangisine etmiyor, buna dikkat ederek soruları çözebilirsiniz. Daha fazla örnek çözmek isterseniz Nsmart Zeka Gelişim serisini temin edebilirsiniz. Açıklamada linki mevcuttur.